Evet çocuklar, basınç konusunu işlemiştik. Derse katılamayan arkadaşlarımız için ve yine işleyenler için kısa bir özet şeklinde bir basınç konusuna değinelim. Basınç biliyorsunuz çocuklar, birim yüzeye etki eden dik kuvvetti. Buradaki kavramın hepsini iyi anlamamız lazım. Belli bir yüzey alanına etki eden dik kuvveti biz basınç diyoruz. Tabii nasıl örnekler verilebilir? İşte karlı zeminde yürürken karın üzerinde iz bırakmamız ya da arabanın tekerinin çamura batması ya da kar ayakkabılarıyla yürürken kara batmayıp spor ayakkabılarıyla ya da koşu ayakkabılarıyla yürürken kara batmamız, bunlar basıncın etkilerinden dolayıdır çocuklar. Basıncın birimi Pascal'dır ve basınç P harfiyle gösteriliyor çocuklar. Katılarda basınca gelecek olursak biliyorsunuz basıncı biz 3'e ayırmıştık. Katılarda, sıvılarda ve gazlarda basınç diye. Katılarda basınç çocuklar bir cismin ağırlığına ve yüzey alanına bağlı olarak değişiyordu çocuklar. Şimdi iki örneğe bakacak olursanız yüzey alanı küçük olan şu tuğlayı süngerin üzerine batırdığınız zaman tuğlanın daha çok battığını görüyorsunuz. Veya ağırlık konusuna baktığınız zaman çocuklar daha ağır olan tuğlaları süngerin üzerine koyduğunuz zaman süngerin daha çok battığını görüyorsunuz. Buradan da sonuç olarak elde çıkaracağımız sonuç yüzey alanı basınç katılarda küçüldükçe basınç artıyor. Yine yüzey ağırlık arttıkça katılarda basınç artıyor çocuklar. Şuradaki etkinliğimize bakacak olursak mesela 3 tane 3 şekilde 1 kutu, 2 kutu ve 3 kutu var çocuklar her birinde. Mesela birinci düzenekte hepsinin aslında taban alanları yani yüzey alanları aynı olmasına rağmen 3 şeklinde ağırlığı birbirinden farklı olduğu için yaptığı basınçlarla birbirinden farklı olacaktır. Burada ağırlık 2 katına, burada da 3 katına çıktığı için çocuklar basınç da aynı şekilde 2 katına ve 3 katına çıkmış olacak çocuklar. Yine şuraya geldiğimiz zaman buradaki örneğimize çocuklar, burada aynı cisim var. Birisi büyük yüzey alanında, birisi küçük yüzey alanında yere temas ediyor. Ağırlıklar aynı olmasına rağmen yüzey alanı küçük olan ikinci kapın yapacağı basınç daha fazladır. Hatta oranına gelecek olursak yüzey alanı yarıya indiği için basınç da iki katına çıkmış oluyor. Katılarda basınç yüzey alanıyla ters orantılı ve ağırlıkla doğru orantılı olacak şekilde değişiyor. Formülüne gelecek olursak çocuklar, basıncın formülüne ağırlık bölü yüzey alanıdır. Cismin sahip olduğu ağırlığı cismin yüzey alanına bölerseniz çocuklar katılarda basıncın formülünü elde etmiş olursunuz ve katılarda basıncı bu şekilde bulmuş olursunuz.